Sen bana böyle sarılınca aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Şu senin meşhur ikinci evlilik teklifin. Ama bana, bana kötü bir şey oldu dedi.
Hayır, onu sen söyledin. Bayılmadan önce.
Hiçbir şey yok. Hepsi bir şakaydı.
Şaka mı?
Hı? Hepsi bir şakaydı.
Şaka mıydı?
Hı?
Şaka mı?
Ya tam tam tam.
Şaka mı? Hiç, hiç komik bir şaka değil. Çok kötüsün, çok kötüsün.
Vurma, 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 vurma.
Çok kötüsün. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Yani ne bileyim işte yaptık.
Canım. Şu an, şu an gerçekten çok sinirliyim sana. Bak sinirimden gülüyorum.
Tamam. Madem sinirlisin o zaman. Benimle evlenir misin?
Ne?
Yani şimdi değil de yani belki üniversite sırası olur, belki üniversiteden sonra ama artık evlenelim. Okay? Sen bir Can'ı arasana. Evet, Can zaten meraktan çatlıyordur. Ee, Güneş. Bize bir su kapsana. Sağ ol. Ha, kapıyı da kapa. Tamam. Evet.
Ya.
Hmm.
Peki uyanmasaydım ne yapacaktın acaba?
Ya ne olacaktı? Yanına gelecektim, uyanacaktın yani. Asıl sen hatırlıyorsun ne yaptığını.
Ne? Ne yapmışım?
Unutmayacağım intikamını. Ya hatırlıyorsun. <laughs>
Kerem! Kerem yardım et Kerem! Kerem yardım et Kerem! Kerem çabuk gel Kerem!
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Aşkım, aşkım geliyor.
Tamam, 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 telefonu, telefonu, telefonu.
Hayır, hayır, hayır. Kerem doğum başladı ya.
Tamam, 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 doktoru arayacağım, doktoru arayacağım. Bir dakika, bir dakika, hemen geliyorum, bekle.
Hayır olmaz, olmaz, olmaz. Doğum başladı, sen gel.
Tamam, geliyorum.
Sen gel, çabuk gel.
Ben gel, tamam.
Çabuk gel, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Sen manyak mısın?
Kerem ne olur yardım et Kerem ne olur. Aşkım ne olur.
Tamam, tamam, tamam.
Kerem!
Nefes, nefes, nefes al.
Geç, çabuk, çabuk gel. Gel, çabuk sen yapacaksın, sen yapacaksın.
Ne, ben yapamayacağım. Sen elimi tut, elimi tut.
Başladı, başladı. Çabuk, çabuk geliyor Kerem.
Tamam, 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 tamam. Bir dakika! Tamam, okey.
<laughs> Geliyor. Hazır mısın?
Hmm. Hmm.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hmm. Hmm. Tamam, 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 tamam.
Geliyor, geliyor.
Vur, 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 vur.
Geliyor aşkım.
Aa! Ya! Ne?
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapıyorum.
Z, Z. Hiç komik değil Zeynep. Sen dalga mı geçiyorsun? Manyak mısın sen?
Aşkım. Aşkım şaka yaptım. Gel tamam gel. Gel öpeceğim gel.
Hayır, hayır. May sen manyak.
Gel. Korktun mu? Gel buraya.
Ya, tabii, tabii ki de korktum. Ne demek korktun mu? Don de.
Aşkım tamam gel bir tane öpeyim gel. Gel hadi gel. Gel tamam.
Hı hı. Hı hı. Çok komik Zeynep. Asıl ben onu hiç unutmayacağım. Biliyor musun başka neyi unutmayacağım?
Neyi sevgilim?
İlk öpüşmemizi. Yani tam buralarda bir yerde başlamıştı.
Tam hatırlamıyorum aslında. Nasıl bir şeydi?
Ha öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben en iyisi sana hatırlayayım.
Hayır, hayır. Sakın hayır.
<laughs>
Kerem hayır. Hayır olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.